Merhabalar, hepiniz tekrar hoş geldiniz kanalımıza. Bunlar ilk videolar. Eğer bir aksaklık yaşar isek kusuruna şimdiden bakmayın. Bugün çok değişik bir konu hakkında geldik diyemeyeceğim ama herkesin mutlaka sahip olduğu bir konumuz var ve erteleme. Sürekli hepimiz bir şeyleri erteleme huyuna sahibiz. Bugün burada bununla ilgili konuşacağız. Bizler de hayatımızda bir şeyleri erteliyoruz. O yüzden de Sezicim sen de hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk, merhabalar. <chuckles>
Evet, senin şimdi önce ben senin bu neden erteliyoruzla ilgili senin düşüncelerini merak ediyorum. Bize senin fikrince insanlar neden erteliyor? Bize anlatır mısın?
Tamam. Şimdi ertelemenin sözlük tanımını yapmama gerek yok herhalde. Yani herkes ertelemenin ne olduğunu yaklaşık olarak biliyordur. Yani bir şeyi, yapman gereken bir şeyi, bir sorumluluğu vaktinde yerine getirmemek. Yani bu yetişkinlere özgü bir şey. Yani bir çocuk erteleyebilir, problem değil. Ama bir yetişkin erteliyorsa orada bir problem var demektir.
Hı hı.
İstersen bu problemin kendimizce açıklamalarını yapmaya çalışabiliriz. Yani ertelemenin sebebi ilk olarak kişi tembel olabilir. Yani tembel bir insan olabilir. Bu tembelliğe örnek verebiliriz. Hani güncel hayattan örnekler verebiliriz. Bu arada bir önceki videomuzu izlemesini çok tavsiye ediyorum izleyicilerin. Bir önceki videoda ev hanımları ve şey konusunu konuştuk. Ev hanımları konusunda da bu konuyu işledik. Kişi tembel olabilir fakat tembelliğinin farkında olmayabilir. Bu yüzden yaptığı birçok şeyi erteliyor olabilir ve buna kılıflar buluyor olabilir. Yani kendi vicdanını rahatlatmak için, kendini rahatlatmak için. Çünkü hiç kimse ben hani tembelimi kabul etmek istemez. Bunu kabul etmek istemediği için kendi birçok hani mekanizmalar, denial mekanizması, yani işte gerçekleri reddetme mekanizmaları kurabilir. Güncel hayattan hemen örnek vereyim. Hani ne gibi senaryolarla karşılaşabiliriz? Şimdi iki ev hanımını ele alalım yine. Biz bir önceki videoda ne dedik? Ev hanımlığı çok zor bir meslek dedik. Çok ağır bir meslek dedik. İşte çok büyük disiplin gerektiren bir meslek dedik. Bir tanesi gerçekten öyle olsun. Yani her şeyini kendi halleden bir ev hanımı olsun. İşte evi çekip çeviren, bir taraftan da çalışan, bir taraftan temizleyen, bir taraftan çocuklarını doyuran, bir taraftan eşini işte idare eden vesaire vesaire. Ama bir taraftan şöyle bir yani böyle bu gerçeklik var, bu şekilde yaşayan ev hanımları var. Her şeyin üstünde yük oldu. Ama bir taraftan da şöyle bir ev hanımı modeline bakalım.
Kaba temizlik için ayrı kadın geliyor, işte, çocuk için mesela 2 çocuğu varsa 2 ayrı çocuk bakıcısı geliyor. Ondan sonra, işte, yemek için ayrı geliyor. Ev, bilmem nesi için ayrı geliyor. Her şey, işte, tuzu kuru, asla, işte, para kazanma gibi bir derdi yok çünkü eşi çok zengin vs. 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 E, şimdi bu şekilde hiç neredeyse hiç sorumluluk almadan yaşayan, tek derdi, işte, bugün hangi çantayı alsam, bugün hangi şeyi alsam, bugün nerede, işte, boy göstersem falan tarzında yaşayan ev hanımları da var. E, şimdi hangisi daha çok sorumluluk almayı biliyor? Tabii ki ilk. İlk. Yani o bir şeyi ertelemez. Mesela onun önüne bir şey getirsek, ya sen desek şu bardağı şuradan şuraya koy, şu saatte koyman gerekiyor. Karşında da şu kadar para kazanıyor. O ertelemez. Çünkü o zaten o sorumluluğu almaya alışmış. Ama diğeri muhtemelen erteleyecektir ve bir sürü bahaneler üretecektir. Yani çok işte şöyle çok önemli bir işim çıktı, şöyle çok rahatsızlandım, şöyle de böyle de böyle de falan ama yani temeline indiğimizde bir tarafta sorumluluk alma eksik, el bebek gül bebek, yani annesinin babasının bebeği olarak büyümüş. Oradan da geçiş yapmış, kocasının çocuğu modeline geçiş yapmış yani hani ama her iki şeyde de her iki sene, fotoğrafta da birinin çocuğu olarak kalmış. Yani bir şey olmayı becerememiş, bir yetişkin bir birey olmayı tam olarak tamamlayamamış ev hanımları da var mesela.
Ama burada araya girebilir miyim arkadaşım? Şimdi mesela sorumluluk almak dedin.
Evet. Hı hı.
Bir tarafta da şunu söyledin.
Hı hı.
İşte o her işi yüklenen ev hanımı olarak bildiğimiz ev hanımına bu işi versek yapar ama diğerine yapmaz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada şöyle bir soru aklıma geldi.
Hı hı.
Hani diğeri çok alışveriş yapıyor falan dedin diye bunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi yeni bir çanta çıkmış mesela markalı.
<chuckles> Hı hı.
O çok erteliyor diye dediğin ev hanımı gidip o çantayı hiç kaçırmadan ve ertelemeden almak isteyebilir.
Hı hı.
Ama öbür yandan diğer bayan için bu bir öncelik değildir. Yani dolayısıyla şimdi burada acaba ertelemeye neden olan şeylerden bir tanesi de bizim önceliklerimiz olabilir mi?
Evet. Evet, tam ona geliyordum. Çok güzel bir soru bu soru için. Bu birinci, yani benim hani kafamdaki hani erteleme sebeplerinden ilki, birincisini saydım.
Merak
Kişi tembel olabilir. Yani buna kılıflar uydurmuş olabilir ama gerçekte tembeldir bir.
Bir, tembellik.
Heh, evet. İkincisi kişisel atalet dediğimiz bir şey var. Yani tabii uzmanlar bu konuyu çok daha iyi bilirler. Yani ben hani kendimce kendi görüşlerimi paylaşıyorum. Yani kahvem eşliğinde. <chuckles> Kişisel atalet diye bir şey var. Bunun birçok sebebi olabiliyor. Yani işte kendini sabote şemasından, yani nasıl diyeyim, kişide yani Kendini sabote eden bir kişidir. Çok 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 farklı işte psikolojik altyapıları var.
Hı hı.
Onlara hiç girmeyelim. Yani böyle konu saatlerce uzar. Ama kişi mutlu olmayı hak etmediğini düşünüyordur. Başarı korkusu vardır. Başarılı olduğunda kabul görmeyeceğini düşünüyordur. İşte sürekli çocukken işte vurun abalıya şeklinde yetiştirilmiştir. Yani her yaptığı kötülenmiştir vesaire. Hani bu hani ben başarısız olursam ailem tarafından kabul görürüm falan tarzı böyle birçok şey vardır altında. Ve senin şeyini merak ediyorum bu konuda. Sen ne düşünüyorsun?
Genelde erteleme konusunda yani şunu düşünüyorum. Ben şimdi kendi hayatımdan örnek verebilirim en güzel.
Hı hı,
Örneğin mesela ben doktora gitmeyi hiç sevmiyorum.
hı hı,
O yüzden, gitmemek için, ertelemek için, hani, elimden geleni yapıyorum.
hı hı,
Ama diyelim ki çocuğumla ilgili bir durum var, ve yapılması gerekiyor.
hı hı, hı hı,
Anında ya da diyelim ki çocuğum hastalandı. Hemen o doktorların randevusu alınıyor, hemen o doktora gidiliyor, ne gerekiyorsa yapılıyor.
hı hı, hı hı,
Yani orada asla bir erteleme yok. Dolayısıyla da evet, bence kişinin öncelikleri, ertelemenin de etkiliyor.
hı hı,
Yani nasıl diyelim? Şimdi insan kendini 1. sıraya koymayıp çocuğunu koyduğu zaman önceliği o olduğu için onunla ilgili hiçbir durumu ertelemiyorsun. Eee, ama kendinin önceliği olmadığında kendinle ilgili birçok durumu ne yazık ki erteliyorsun ve benim hayatımda genelde belirli bir zamana kadar bu şekildeydi.
hı hı, hı hı,
Hani, bunu yavaş yavaş, yavaş yavaş değiştirmeye çalışıyorum. Onun haricinde, benim yine kendi erteleme hastalıklarımdan bir örnek vereyim.
hı hı,
Daha çok vakit var. Nasılsa, işte, zamanı gelir yaparım. Hani, diye, diye, diye yaş olarak geldim, 48'lere. Çok yaş söylenmez ama <chuckles> yani şunu söylemeye çalışıyorum.
hı hı,
İnsan diyor ki çok vakit var 20'lerde, işte, çok vakit var diyorsun 30'larda, çok vakit var diyorsun 40'ların başında. Böyle 50'lere yaklaşınca "A, o kadar da çok vaktim kalmadı artık galiba." diye düşünmeye başlıyorsun. Eee, dolayısıyla, hani, çok vakit var da bence erteleme hastalık, yani ertelemeye neden olan bir şey.
hı hı, hı hı.
Hâlbuki dünyada da en parayla alınamayan şey, yani yüz milyonlarca lira versen, bir saniyeyi dahi alamıyorsun. Dolayısıyla da en pahalı şey aslında zaman.
Çünkü alman mümkün değil zamanı.
Evet.
Benim hep böyle bir sıkıntı vardı yani daha çok vakit var.
Hı hı.
Onun haricinde mesela mimarlık okudum. İşte bizim proje teslimleri vardı. Benim için o proje teslimleri bir eziyet dönemiydi yani. Neden? Çünkü hep bir ilhami bekliyordum. İlhami de benim ilham perisi oluyor. Hep bir ilham bekliyorum.
Hı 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 hı.
Gelmiyor o ilham, gelmiyor. Çünkü böyle çok mükemmeliyetçiyim, çok farklı bir şey, proje çıkartmak istiyorum. Herkesinkinden, bütün sınıfımdakinden değişik olsun istiyorum.
Hı hı.
Ama o bir türlü gelmiyor, gelmiyor. Ama o arada da ben şey demiyorum hani, ay ben bir masanın başına geçeyim de şurada iki kalem çiziktireyim bir şey gelir. Yok. Hayır, onu ben beynimde çiziyorum.
Hı hı hı.
Önce orada bir mükemmel hale getiriyorum. Ondan sonra projenin başına geçip ben onu çizmeye karar verdiğimde ne olmuş oluyor arkadaşım?
Hı hı.
Aa, teslime 2 hafta kalmış. Millet bütün dönem çizmiş. Benimkisi kalmış teslime 2 hafta, sıfırdan proje çiziyorsun. Yaptım mı? Yaptım. Ama hani birçok böyle projeyi böyle geçtim işin açıkçası.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Çünkü bir şekilde kafamın içinde aslında o kağıtta olmasa bile kafamın içinde çizilmiş oluyordu proje onun başına oturduğumda. Ve genelde hep böyle değişik şeyler çıkıyordu.
Hı hı.
Yani mükemmeliyetçilik bence erteleme hastalığının bir numaralı nedeni.
Hı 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 hı. Hı hı. Ya o da o da- evet ya ay sözünü kesmiş gibi oldum.
Hani bir şey Yok, estağfurullah.
Yani o da sebeplerden bir tanesi.
Benim hayatımda en büyük sebepti, öyle söyleyeyim.
Bir diğeri de
En büyük sebep oydu.
yani bir diğeri de şu olabilir, kaçınma. Yani orada çok büyük bir stres faktörü vardır kişi için. Hani kişinin yine bilinçaltıyla bağlantılı. Yani örneğin işte yani dediğim gibi hani çocuklarıyla ilgili çok rahat bir şekilde yapabilen bir insan belki bankadaki bir işini ya da bir işte bir yerde çalıştığını farz edelim, bir işte bir proje devredecek dediğim gibi yani bir stres faktörü oluştuğunda o stresten farkında olmadan hani günlük böyle işte kolay böyle daha hani basit işlere hani yani gerçekte o işte bir kaçış yönelebiliyor. Bu olabilir. Ya da başka ne olabilir diye düşünüyorum. Bazı kişilik bozukluklarında, bazı işte mod bozukluklarında hani birçok şeyde de bu var. Yani şimdi direkt hani isimlerini saymayayım yani dediğim gibi bu hani uzmanların alanı ama yani örneğin e,
Bir tane çok önemli bir konu daha var arkadaşım. Bir de başarısızlık korkusu ertelemeye çok neden olan bir şey.
evet,
Çünkü bir şeyi yapıp bitirip başarısız olduğunda
evet. Hı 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 hı.
hiç kimsenin hoşuna gitmiyor.
Hı hı.
Ama yapmazsan, sürekli ertelersen, hani yapmadım, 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 neden yapmadım derken bahane bir sürü altta buluyoruz ama asıl alt neden de o başarısızlık korkusu çok fazla oluyor. Neden? Çünkü ya yaparsam da başaramazsam deyip erteleniyor. Katılıyor musun bilmiyorum.
Evet, evet. Yani çok çok katılıyorum. Bir de hani yani kişi yine hiç farkında olmadan hani altında yatan rahatsızlıklar olabiliyor. İşte ne bileyim dikkat eksikliği, hiperaktife bozukluğu, işte ki hiperaktivite diye ADHD, borderline kişilik bozukluğu var.
Ha, o da.
Yani var da var yani bu şeyde skalada çok fazla şey var. Hani onlar iç içe geçmiş bir şekilde olabiliyorlar. Onlarda da insan birçoğunda şey yapabiliyor. Hani hayatını organize etmekte güçlükler yaşayabiliyor.
Evet.
Yani bu da hani içinde bir tanesini erteleme olarak görüyorsun. Kişi işte sürekli erteliyor ya da işte öz temizliğine özen göstermiyor. İşte toplama alışkanlığı var mesela, sürekli topluyor, asla atmıyor falan. Hani yaş ilerledikçe hani bu tarz şeyler de ortaya çıkabiliyor ya da işte farklı rahatsızlıklarda. Yani erteleme bir kişi
Biriktirme hastalığını ayrı bir videoda konuşalım arkadaşım.
mutlaka konuşalım, o da çünkü
Bence çok önemli bir sorun biriktirme ve atamama hâli.
evet, Türkiye'de çok çok var, evet evet. Yani bu şekilde bir kişilik yani rahatsızlığın içinde de bu semptomlardan bir tanesi olarak erteleme karşımıza çıkabiliyor ya da organize edememe.
Hı hı.
Hani çok istiyor belki, hani beyninde dolduruyor ama günlük hayata bunu akıtamıyor. Bu da bir kişisel yani rahatsızlık.
Evet.
Yani bunun içinde ne yapılması gerekiyor? Yani bunu anca bir psikiyatrist yani bir psikiyatriste hani gidip o paternleri, çünkü psikiyatristler şey yapabiliyorlar, hani ortaya çıkartabiliyorlar. Yani kişi tam tersini de savunabiliyor. Tam tersi olduğuna inandırıyor kendini.
Hı hı.
Çünkü onun savunma mekanizması. Yani hiç kimse kötü bir şey, ya aynayla yüzleşmek dünyanın en zor şeyidir. Yani hiç kimse yaptığı kötü bir şeyle yüzleşmek istemez. Hani ben kötüyüm demek istemez.
Peki sence bir kişi kendinde belki bu rahatsızlık var ama o kişi farkında değil.
Hı hı.
Hani bunu nasıl sence farkına varabilir? Yani mesela şunu sormaya çalışıyorum.
Ya onlar genelde şey oluyor. Sorunu çok çok net anladım.
Doktora gitmedi henüz.
Heh, evet, hemen cevabını vereyim.
Doktora gitmedi ama etrafındaki insanlar mesela sürekli ona bunlarla ilgili bir şeyler söylüyorlar ama o kişi de senin de dediğin gibi şiddetle bunu reddediyor. Yani bu kişi neye dikkat etmeli?
Çok net anladım. Ya benim gözlemlediğim yine şey, bu kişiler genelde şey oluyorlar. Hani bir depresyona girdiklerinde gidebiliyorlar. İşte ikili ilişkisinden ayrıldı diyelim. İşte terk edildi ya da terk etti. Ya da o şeyi hani yeterince zeki olanlar o döngüyü fark ediyor. Yani ya diyor işte benim yarım kadar zeki olmayan insanlar başarılı oldu. Ben neden başarılı olamadım? Hani benim onda birim zekamda olan insanlar başarılı oldu ya da çalışkanlığımda ya da hani yapılması gereken her şeyi yapmış ama hani bir başarı çıkmamış bir şekilde.
Yani ya da istediği yerlere gelememiş. Onu öyle fark edip yine gidebiliyorlar. Yani zaten şöyle bir şey var Melekçim. Yani bu konuyu da ay, o kadar çok konumuz var ki yani çekilecek. Psikoloğa gitmek, psikiyatriste gitmek bence son derece sağlıklı bir şey. Yani olmazsa olmaz. Hani bir yani diş hekimine nasıl gidiyorsak ruhsal sağlığımızı da korumak zorundayız ve bunu yapmazsak hani bu paternler arasında boğuluruz. Çünkü gerçekten başarı için hangi alana başladığının hiçbir önemi yok, biliyor musun? O alanda yeteri süre, yani yeteri kadar süre geçirebilirsen hani birçok şeyi izlediğinde, hani ertelemediğinde o şeye zaten geliyorsun. O yüzden hani bence ruhsal sağlık için hani bir şeyi çok fazla erteliyorsa bir insan kesinlikle yani bunu araştırmalı, bunu aşmaya çalışmalı, bu kişisel ataleti.
Evet.
E, kendi kendime yapmayı başarabilenler var mıdır? Belki çok nadir vardır ama hani o kadar da kolay bir şey değil. O kadar kolay olsaydı yani psikiyatristler olmazdı.
Evet. Peki,
Yani.
şimdi kendi kendine yapmayı beceren var mıdır derken başka bir yine videoda çok bu <laughs> konu geçti ama ben de kendi kişisel yolculuğumu anlatırım, kişisel gelişim yolculuğumu.
Hı hı hı.
Belki birilerine ilham olur
Hı hı.
bu yolculukta. Ama onun haricinde şimdi şöyle bir şey var. Acaba bu erteleme hastalığı, hani bu farkında olmamak, bunların arkasında peki sence kişide hani eksik atıyorum vücudunda vitamin, mineral böyle şeyler olabiliyor mu arkadaşım? Hani bilmediğim için soruyorum gerçekten. Yani atıyorum B12 vitamini eksikliği hani şunu şunu yap, yani o dikkat eksikliğini ya da erteleme şeyini yapar mı?
Bence kesinlikle var. Yani o kadar doğru, o kadar doğru bir nokta.
Hani o konuda senin fikrini merak ediyorum açıkçası.
Evet, yani vaktimiz çok az kaldı, o yüzden çok kısa değineyim ama hani daha buna derin de değiniriz. Yani en ufak bir magnezyum eksikliği bile zaten demir eksikliği, magnezyum eksikliği, ne bileyim ben işte D vitamini eksikliği, yani bu tarz hani mineral dengesindeki herhangi bir eksiklik zaten insanı depresif yapabilir, işte tembel yapabilir. Aynen, çok doğru söylüyorsun ya, enerjin yoktur yoktur. Yani parmağını kaldıracak enerjinin olmadığı rahatsızlıklar var yani. Hani bir gün yani bir bakıyorsun o kişi muhteşem bir enerji taşıyor. Ertesi gün bir bakıyorsun o kişi parmağını kaldıramıyor. Yani arkasında çok basit bir mesela işte B12 vitamini eksikliği falan.
Hı hı.
Yani çok basit bir vitamin <laughs> eksikliği bile olabiliyor. Hani biz hani basit bir vitamin deyip geçiyoruz ama yani çok uzun süre et tüketmemiştir mesela.
Evet.
Hani oradan işte yeterli besinini alamamıştır. Yani sağlıklı beslenmemiştir. Yani çok çok yani zaten hani ilk buna bakılmalı bence de. Yani kişi yeterince hareketli mi? Hani arabaya biniyoruz, arabadan işte iniyoruz alışverişe, ama tekrar arabaya biniyoruz eve. Hani evde biraz ev temizliği yapmak bir hareket değil. Yani insanlar hani şey yapıyorlar yani günde, işte, haftada en az, hani, 2-3 kez, spor yapıyorlar kendi, hani, bir özellikle belli bir yaştan sonra. Hani, gençken yine tolere ediliyor bu, 20'li yaşlarda falan ama ya, ileriki yaşlarda bence en önemli şey ne diye sorarsan hareket. Hareket yani. Çünkü hareket ettiğin an beyine kan gidiyor. Beyine kan gittiği an, evet, kapatıyoruz.
Evet, o zaman
<chuckles> Vaktimiz bitti.
Yok, yok, şunu söyleyecektim. Yani, o zaman, hani, bir kişi kendinde mesela böyle bir inişler çıkışlar hissediyorsa, hani, bir gün çok enerjik ama bir gün çok yorgun.
Hı hı. Roller coaster gibi, evet.
Evet, ya da ne bileyim sürekli bir şeyleri erteliyorsa dediğimiz gibi, hani, olabilir.
Hı hı.
Bunun da nedeni, medikal bir durum olabilir. Yani bu tür durumlarda aslında önce gidip bir testlerini, hani, kan tahlillerini yaptırıp bir doktora görünmeleri, sonrasında hiçbir şeyleri yoksa bunun belki de psikolojik bir durum olabileceğini göz önünde bulundurarak, hani, bununla ilgili bir psikoloğa ya da psikiyatriste başvurabileceklerini, bence söylenebilir yani.
Evet, yani evet, son cümle olarak hani şunu söyleyebilirim. Yani dediğin gibi herhangi bir şeyde bir roller coaster gibi tıpkı şey, Türkçesi şu an aklıma gelmedi. Bu hani şey, tren inişli çıkışı yani tren gibi.
İnişli çıkışlı.
Herhangi bir şeyde bir iniş çıkış fark ediyorsanız, yani biriyle olan ilişkinizde olabilir, işte eşinle olan ilişkinde olabilir, duygusal ilişkinlerinde olabilir, işinde olabilir. Yani işinde bir türlü memnun değilsindir. Yani bir türlü istediğin yerde değilsindir. Ya da hani normal hayatının akışında olabilir ya da sadece her şey dışarıdan çok normal gözüküyordur. Yani sen çok başarılısındır onları dışarıdan normal böyle idame ettirmeye ama içinde çok iniş çıkışlar yaşıyorsundur. Yani bir gün böyle Allah kahretsin ben işte eşimden boşanıyorum dersin. Ertesi gün ay ben bu adamı çok seviyorum dersin ya da çocuğunu bilmem falan. Yani böyle hani her türlü şey yani bir dengesizlik varsa ve bu dengesizlik 6 aydan uzun sürüyorsa bence hani bunu böyle bir dışarıdan birini gözlemliyormuşuz gibi kendimizi gözlemlememiz gerekiyor. Ve mesleğimizin hiç önemi yok.
<unintelligible>
Yani şu kesinlikle ben ne psikologlar biliyorum örneğin. Hani kendi yaşantılarına bakıyorsun o psikologların, çok da, çok da yakın arkadaşlarım asla hani şey yapmak için söylemiyorum ama hani hayatın şeyi yani oluyor. Harika bir psikolog ama kendi hayatına bakıyorsun asla dengeleyememiş olabiliyor. Yani hani benim Hah, terzi kendi söküğünü dikemiyor, evet.
Terzi kendi söküğünü dikemiyor. <chuckles>
O yüzden hani çok iyi gözlemlemek gerekiyor ya da son bir şey, evet bayağı bir aştık süremizi, çok özür diliyorum.
Önem
<chuckles> Ya da son bir şey, gerçek sevdiklerimizin, ama tekrar söylüyorum yani gerçekten güvendiğimiz insanlar olması gerekiyor. Çünkü bazen insanlar sabote etmek için de çok, yani herkes her dediğini de dikkate almamak lazım. Gerçek sevdiklerimizin eleştirilerine de yani kulak vermemiz gerekiyor. Çünkü onlar çok iyi bir gözlemci, bizi de iyi tanıdıkları için. Ama bunu yaparken o manipülatif kesimden de uzak durmak gerekiyor. Yani sevdiğimiz bir insan bize dürüst bir şekilde bir şey söylüyorsa onu da bir şey yapmak lazım yani diye düşünüyorum.
Şimdilik hoşça kalın diyorum <chuckles> herkese.
Daha bu ertelemenin daha başını falan konuştuk herhâlde.
Ay, evet, o kadar çok şey var ki.
Yine sonrasında konuşuruz, evet. Çünkü sonuçta, hani, bunun çözümleri de var aslında. Örneğin Japonya'da geliştirilen bu konuyla ilgili çok güzel teknik var bir tane.
Evet, evet.
Hani, farklı farklı şeyler var.
Hı hı.
Onları da başka bir yayında ertelemeden nasıl kurtulunur diye konuşuruz.
Tamam, olur.
Şimdilik bu yayın için bence yeterli.
Hı hı.
Kapatıyorum burada arkadaşım.
Evet, kapa. <chuckles>
Teşekkür ediyorum buraya kadar izleyen ve dinleyen herkese.
Evet. Ay, ben de çok teşekkür ederim.
Lütfen bizi takip etmek için, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, hatta mümkünse siz neleri erteliyorsunuz diye altına yorum atmayı unutmayın.
Evet. A, evet, harika olur.
Evet, sonrasında da en azından sizlerin neleri ertelediğinden yola çıkarak hep beraber fikir alışverişinde bulunmuş oluruz ve belki başka videolarda da o yorumlar üzerinden devam ederiz.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoş Hoşça kalın.
Her zaman iyilik, sağlık ve güzellikle kalın inşallah. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.